Şimdi Yasemin zamanı kardeşim.
Hacı amca ne satacaksın sen?
Köfte köfte.
Çok belli. Dedem reenkarne olmuş.
Babanızda disosyatif kimlik bozukluğu var.
Böyle hastalık mı olur ya? Benim babam hacı, hacı. Bildiğiniz hacı.
Ben ne o anne sıcaklığı denilen şeyi yaşadım ne de baba şefkatini. Siz devletle savaşacaksınız diye.
Oğlum.
Ne oğlum anne, ne oğlumu?
Abla. Biz gençliğimize hayata sadaka diye verdik.
O sırada tren yere düştü. Ama treni kovalamaya başladı.
İyi misin?
Ne biliyorsun lan ne dediğimi? Ha? Ne biliyorsun? Hasta ediyorsun adamı. Sevgilim falan yok benim. Sevgilim olsa seninle işim ne? Kızım biz delikanlı adamız, anladın mı? Yamuk olmaz bizde.
Bunlar sırf insanları komşularına rezil etmek için evlerindeki perdeleri, tülleri söküp alıp giden adamlar bunlar.
Sakın ağlama.
Yine bir gün döner diye seni özledim o gül kokan teni.
Kamyon yükleniyor ya. Benim sabah yola çıkmam lazım.
Nasıl?
E iş geldi. Yok mu diyeyim yani Serap Allah aşkına ya. Bir düzen kuracağız diyoruz.
Hani sondu bu? Niye daha önce söylemiyorsun ki?
Ali ne yaptı? Portakal aldım. Yeriz.
Bir gören olur diye hiç korkmuyor musun?
Ay.
Neredesin lan? Neredesin? Duymuyor musun lan?